Hadi hadi hadi. Hadi başka neye bineceksin? E buna bindik kızım. Sen mi sallayacaksın? Aha, demek maviyi sallayacaksın. Dikkat et ama. Aha. Nereye gidiyorsun? Kaydıraktan mı kayacaksın? Tamam, dikkatli çık. Dikkatli çık. Yavaş, acele etme, acele etme. Dikkatli çık. Haydi gel. Gel. Kolları kaldır yukarı. Woo! Ya kolunu sürttürüyorsun ama. Ya. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Salıncağa binelim mi? Hop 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 hop. Evet, Gülce yeşile bindi. Değil mi kızım? Yeşil mi güzel, mavi mi güzel Gülce? Hangisi güzel? Mavi güzel bence. Ya da yeşil mi? Ne oldu? Ne istiyorsun? Hadi bin bakalım. Evet, şimdi de tatravalli biniyor Gülce. Hadi kaldır. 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 Ne oldu? Ne oldu? Hangisi? Kaydıraktan mı kayalım? Hadi o zaman dikkatli çık. Yavaş çık. Dikkatli. Evet. Hadi gel. Kollara dikkat et. Ne oldu? Vaz mı geçtin? Dikkat et. Yavaş. Yavaş. Nereye gidelim şimdi? Hayda. Buna mı geldik şimdi? 1, 2, 3. Bitti mi? Bu kadar mı? Heh. Şimdi nereye? Sen buraya. Tamam. Dikkat et. Hadi bakalım. Hadi. 1. Tamam mı?
Yavaş yavaş yavaş. Çekil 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 çekil. Çarpar kızım. Heh. Dikkat et çarpmasın, tamam mı? Heh. Hoppa. Hadi gel biraz da çimlerde uzanalım gel. Gülcik. Allah Allah. Gülce ne yapıyor acaba orada ya? Hadi Gülce. Bir el sallar mısın bana? Gülce. Babacığım. Bir el sallar mısın bana? Şşt. Babuş. Hadi bana bir el salla. Bay bay.